Sarıdır köyünde KOP projesi.
Allah razı olsun.
Sarıdır Antalya'ya bağlı at birlik olarak Fide Yetiştiriciler Kooperatifi.
Evet oraya koptan
KOP'tan destekli Allah razı olsun bin kere bize su çıkarttı şimdi aç yok vanaları pır.
sulama devam.
Şebeke suyuyla ölüyorduk vallahi sulayacak
Allah razı olsun. Devletimizden, Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun.
Herkesten. Bu memlekete kim çivi çakırsa işi gücü rast gelsin.
Allah
Kim olursa olsun. Yeter ki hayırlı olsun.
Başta Cumhurbaşkanımızın dirayeti, kararlılığıyla, onun talimatlarıyla Allah ondan razı olsun, sizden de razı olsun.
Tabi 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 tabi. Allah sizden de razı olsun vekilim.
Üretiyorsunuz, üretiyorsunuz, millete hizmet ediyorsunuz.
Memnunum.
Allah razı olsun.
Şu devire, şu çalışmaya, şu şükürsüzlüğe, şu aymazlığa böyle bir bereket varsa iyi bir memleket.
Ne mutlu diyorsun yine yani.
Elhamdülillah.
Hamdolsun.
Hamdolsun. Allah sana
Abi 94-95'te benim bir atım vardı.
elhamdülillah. Şimdi
Elhamdülillah. Ama helal rızık içinde koştum.
Allah razı olsun.
Devletimize Allah zeval vermesin.
Amin.
Biz zor da olsa kendimizi idare ederiz. Yeter ki devlet güçlü olsun.
Amin. Onun için de gece gündüz çalışıyor Cumhurbaşkanı.
Ah Yunan'a boyun eğmesin ağzını yerim onun. Ben 94'te 12 milde ilk 12 mil sorununda deniz piyade amfibiydim İzmir'de.
Allah razı olsun.
Ağzımızı açtık savaş çıkaydı da şuna bir dersini vereydik ama o zaman için çıkmadı.
Şimdi Cumhurbaşkanımız dik duruyor hiç merak etme sen. Kimseye pabuç bırakmaz.
Abi onun başı dik olsun biz soğan ekmeğe razıyız.
Mesele bu işte.
Allah razı olsun.
Ama bizi de unut.
Allah razı olsun.